KIZIMIN HİKAYESİ. Benim için yılın en harika zamanı Noel değil, Cadılar Bayramı'ydı. Evin her yerini örümcek ağları ve sahte örümceklerle donatırdım. Çok ama çok güzel bir gün olurdu. Sonbahar gelmiş ve yapraklar düşmeye başlamıştı. Kılık değiştirme ve gerçekliği askıya alma zamanıydı. Kızımla ocağımızın yanında bal kabağı fenerlerimiz ve şekerlemelerimizle oturarak birbirimizi korkutuyorduk. Kızım her zaman korkunç Cadılar Bayramı hikayelerini severdi ve geçen yılda farklı olmamıştı. Mutfak masasında bal kabaklarımızı oyarak ve onlara korkunç yüzler çizmeye hazırlanırken büyük bir kaseye iplik gibi sulu tohumları kazıyorduk. Aniden bana sordu. Zamanı geldi mi? Hikaye zamanı geldi mi? Pekala. Ona gülümsedim. Nereden başlayalım? Monkey's Paw'dan mı? Hayır hayır, o eski bir hikaye, dedi yüzünü buruşturarak. Bana yeni bir şey anlat. Tamam. Pencereden dışarı bakıp ayın bir bulutun arkasında kaybolduğunu gördüm. Peki, sana bir hikaye anlatacağım. Ve biz bal kabaklarını kazıp oymaya devam ederken hikayeyi anlatmaya başladım. Bir zamanlar, uzun zaman önce Jacob adında bir çocuk vardı ve babasıyla birlikte bir ormanın yanındaki bir evde yaşıyordu. Bir gece babası onu derin uykusundan uyandırdı. "Oğlum," fısıldadı. "Dışarı çıkmam gerekiyor. Köyde bir kadın doğum yapmak üzereymiş ve ben orada olmalıyım." Jacob'un babası köyün doktoruydu ve çok saygı görüyordu. "Ama baba," Jacob uykulu bir sesle mırıldandı. "Kurt ne olacak?" Köyde ve ormanın kenarında büyük bir kurt görüldüğüne dair söylentiler dolaşırdı ve köylüler kurttan çok korkarlardı. "Korkma oğlum," babası onu rahatlattı. "Bütün kapıları ve pencereleri kilitleyeceğim. Sen tamamen güvende olacaksın." Çocuk titreyen çenesiyle baktı ama babasına güvendi ve tekrar yatıp uyumaya çalışmayı kabul etti. Ancak babası dışarı çıktıktan sonra Jacob uyuyamadı. Evdeki her ses, her gıcırtı sanki daha da yükselmişti. Yatak örtülerini alıp pencerenin önüne kıvrıldı. Babasının geri dönmesini bekledi. Penceresinden dolunayın ışığını görünce biraz olsun iyi hissetti. Gecenin karanlığındaki ormanın kokusu pencereden içeri dolarken sersem bir uykuya daldı.
Sonunda babasının arabasının ışıklarını evin yolunda gördü. O kadar rahatladı ki onu karşılamaya koştu. Jacob'un babası evden dışarı doğru büyük bir kurdun fırladığını gördü. Ama ne yapacağını anlamadan bir av tüfeği sesi duydu ve kurt yere düştü. Ormanın kenarından bir grup köylü belirdi. Kurt avına çıkmışlardı. İlk başta doktorun acı dolu çığlığını anlamadılar. "Ne yaptınız siz?" diye bağırdı ve kurdun düştüğü yere koşarak gitti. Bedenini kucaklayıp kollarında tuttu. Son nefesini verirken köylüler kurdun devasa tüylü bedeninin bir çocuğa dönüştüğünü görünce dehşete kapıldılar. "Yani doktorun oğlu kurt muydu?" diye sordu kızım. Kahverengi gözleri kocaman açılmıştı. "Bu üzücü bir hikayeymiş." Sanırım öyle. Tatlım. Ama bazen korku hem üzücü hem de dehşet vericidir. Neyse, bence bu bal kabaklarını yakma vakti geldi. Bal kabaklarımız hazırdı. Onları oturma odasına taşıdık. Televizyonun önündeki alçak masaya koyup içlerine mumlar yaktık. Gelenek gereği şimdi korkutucu çizgi filmler izleme zamanıydı. Kızım bu çizgi filmleri daha önce birçok kez izlediği için çabucak sıkıldı. Masanın üzerindeki tozlu tarot kartlarını aldı. "Geleceğimi söyle." Artık bu kartları kullanmayı sevmiyorum tatlım. Sana başka bir hikaye anlatsam nasıl olur? Bu tarot kartlarıyla mı ilgili? Diye sordu. Hayır. Ama hikayenin içindeki sihirbaz bazı sihir numaraları için kartları kullanıyor. Bu hikayenin adı Duman ve Aynalar. Koltukta yanıma kıvrıldı ve ben tekrar anlatmaya başladım. Bir zamanlar sihir numaraları yaparak geçimini sağlayan bir adam vardı. Çocuk partileri ve çok küçük mekanlarda gösteriler yapıyordu. Pek iyi değildi ve çoğu zaman insanlar adam kartlarını değiştirdiğinde ya da kollarından bir şeyler çıkardığında bunu anlayabiliyorlardı. Bir gün yerel gazeteyi karıştırırken bir ilan gördü. İyi bir eve ücretsiz. Bir çift sihirli kabin. İzleyicilerinizi şaşırtın. Buna bayılmıştı. Çok para kazanamıyordu ve böyle bir şeyi gösterisinde kullanmayı çok isterdi. Ama asla satın alamamıştı. Hızla ilandaki numarayı aradı ve onları almaya gitmek üzere işlerini ayarladı.
Onları gördüğünde bunun hayal edebileceğinden çok daha fazlası olduğunu anladı. Altıgen şeklindeydiler ve bir dış kapak tam boy aynalarla kaplıydı. Önündeki kapıları sessizce açılıyordu ve içi yumuşak siyah kadifeyle kaplıydı. Sihirbaz şansına inanamadı ve adamın neden bunları bedava verdiğini sordu. Satan adam artık onlara ihtiyacı olmadığını söyledi. "Peki bunlar nasıl çalışıyor?" diye sordu sihirbaz. Satıcı bir anlığına evine girdi ve kafeste bir papağanla geri döndü. "Bu nasıl çalışıyor bilmiyorum," diye itiraf etti. "Sadece çalışıyor." Ve papağanı bir kabine koydu. İkinci kabine doğru yürüyüp kapıya 3 kez vurdu. "Hoş geldin," dedi çok tiyatral bir tonla. İlk kabinden hışırtı sesi geldi ve kapının etrafındaki çatlaklardan duman yükselmeye başladı. İkinci kabinin kapısını açtığında kafesindeki papağan oradaydı. "Ah, bunlar harika!" diye sevinçle bağırdı sihirbaz. Kabinleri eski, döküntü minibüsüne yükledi. "Sana bir uyarı," dedi satıcı. "Bu numarayı yaparken asla insan kullanmamam gerektiği söylendi. Kendine de bir papağan almanı öneririm." Sihirbaz başını heyecanla sallayarak onayladı ve yola çıktı. Bundan sonra sihirbaz için işler hızla açılmaya başladı. Gösterisinin diğer kısımları hala vasattı ama izleyiciler sihirli kabin numarasından çok etkilenmişti. Kabinleri performansı sırasında insanların incelemesi için açık bırakıyordu ve gösterisinin büyük bir kısmında izleyiciler neredeyse gösterinin kendine dikkat etmiyor, kabinleri kurcalayıp sırlarını çözmeye çalışıyorlardı. Sihirbaz yeni gösterilerden çok gururluydu ama içinde bir şeyler onu rahatsız ediyordu. Şu anda kabin numarası için ya bir tavşan ya da bir balık kullanıyordu ve bunun biraz sıkıcı olduğunu hissediyordu. Bir gün gösterisinin finaline yaklaşırken tavşanın kaçtığını fark etti. Durumu açıklamaya çalıştı ama izleyiciler alay etmeye başladı. Kalabalıktan biri kabine girmeyi istediğini haykırdı. Sihirbaz umutsuzca kabul etti. Uzun boylu, kaslı bir adam kalabalığın içinden geçerek ilk kabine girdi. Sihirbaz çok gergindi. İkinci kabinin kapısına vurdu ve yüksek sesle "Hoş geldin" diye seslendi. İlk kabinden hışırtılı dumanlar yükselmeye başladı ve ikinci kabinin kapısı açıldı. Uzun, kaslı adam dışarı adım attı. Biraz sersemlemiş görünüyordu ama ciddi bir şey yoktu. İzleyiciler alkışladı ve gösteri sona erdi.
Sonraki birkaç ay boyunca sihirbaz gösterisine devam etti. Bazen günde 2 kez gösteri yapıyordu. Ama artık yer değiştirme numarası için izleyicileri kullanıyordu. Bunun daha etkileyici göründüğünü düşünüyordu ve izleyiciler de bunu çok sevmişlerdi. Bir akşam yoğun bir günün ardından oturup televizyon izlerken kanını donduran bir şey gördü. Haberlerde bir adamın delirdiği ve mutfak bıçağıyla ailesini öldürdüğü hakkında bir haber vardı. Sihirbaz o adamı hemen tanıdı. Kabinine ilk giren uzun kaslı adamdı. Yemek yiyemez ve uyuyamaz hale gelmişti. Aklında sürekli bir korku dolaşıyordu. Sonunda katilin hapiste ziyaretine gitmeye karar verdi. Katille kalın bir cam perdenin ardında yüz yüze geldi. Yanındaki duvardan telefonu aldı ve mahkumun aynı şeyi yapması için eliyle işaret etti. "Beni hatırlamıyor olabilirsin," diye başladı. "Ah hayır, seni hatırlıyorum. Büyücü adam," dedi katil lafını keserek. "Gelmene sevindim. Sana teşekkür etmek istiyordum." Bana teşekkür etmek mi? Sihirbaz afallamıştı. Neden? Nedeni beni bu dünyaya geri getirmiş olman. Katil gülümsedi. Anlamıyorum. Burası çok daha güzel, kıkırdadı. Çok daha güzel ve fırsatlarla dolu. Anlamıyorum, sihirbaz tekrarladı. Aileni neden öldürdün? Kabin içinde ne oldu? Katil gülmeye başladı. Bu ses sihirbazın kanını dondurdu. Yani bir kaza mıydı? Adam daha da gülerek söyledi. Seni aptal küçük adam. Bilmiyor musun? Kabinlerin bir portal. Uzun zamandır izliyoruz ve bekliyoruz. Biz papağanlar, balıklar ya da tavşanlara sığamayız. Ama bize bir insan bedeni verirsen, bir iblis insan bedenine, ruhuna güzelce sığabilir. Sihirbaz, kabinlerinden kaç tane insan geçti? Dedi ve telefonu bırakıp hapishaneye doğru yürüyerek uzaklaştı. Sihirbaz dona kalmış bir halde oturdu. Kendi tahminine göre bu sayı 100'ü fazlasıyla aşmıştı.
Vay canına! Kızımın gözleri kocaman açıldı. Yani dünyada 100 tane iblis var mı? Ah, en az 100 dedim gülerek. Sihirbazın matematiğinin çok iyi olduğunu sanmıyorum. Neyse güzel kızım, artık çok geç oldu. Seni yatağına götürme zamanı geldi. Merdivenleri çıkıp onu yatırdım. Şimdi çok uykuluydu. Uzun bir gece geçirmiştik. Bana Cadılar Bayramı hikayesini anlatır mısın? Diye sordu. Hangi hikayeydi o? Diye ona takıldım. Otostopçuyla ilgili olan mı? Başını salladı. <laughs> Cadılar Bayramı hikayesi lütfen, diye kıkırdadı. <laughs> Tamam tamam dedim gülerek. Ama kabus görmeyeceğinden emin misin? Daha da artmış bir heyecanla başını sallayıp gülümsedi. Kızımın bu hikayeyi neden bu kadar çok sevdiğini asla anlayamayacaktım. Ama anlatmaya başladım. Bir zamanlar nazik bir kraliçe vardı ve uzak bir krallıkta büyük bir kalede yaşıyordu. Ancak kocası kral neredeyse her zaman kaba ve huysuzdu ve bir gün onu kaleden aşağı fırlattı. Kraliçe ağır yaralandı ve bu olaydan sonra çocuk sahibi olamadı. Her zaman çocukları çok sevmişti. Her Cadılar Bayramı'nda çevre köylerden bütün çocukları kaleye davet ederdi. Kale yüzlerce oyulmuş bal kabağı ve binlerce mumla süslenirdi. Onlara en güzel ikramları sunar ve çocuklar her zaman harika vakit geçirirlerdi. Sonunda kral öldü ve kraliçe yalnız kaldı. Şimdi belki kötü kralın ölümünden kraliçenin mutlu olduğunu düşünüyorsun. Ama artık o daha da yalnız kalmıştı. Hayatında kaçırdığı şeylerin farkına varmış ve üzgün ve depresif hale gelmişti. Kalbi soğuyup karardı. Kalesinden çocukların avluda oynadıklarını gördüğünde bu onu artık mutlu etmiyordu. Kahkahaları tıpkı bir tahta üzerinde sürtünen tırnak gibi rahatsız edici geliyordu. Böylece zihninde şeytani bir plan belirdi. Bir sonraki Cadılar Bayramı'nda aşçıları ve hizmetçileri mutfaktan kovdu ve bütün Cadılar Bayramı ikramlarını kendi hazırladı. Hazırladığı şeyler en kaliteli malzemelerden yapılmış en lezzetli şekerler ve kurabiyelerdi. Ancak kullandığı bir malzeme tariflerinde yeri olmayan bir şeydi. Şekerle birlikte bolca fare zehri karıştırmıştı ve pişirdiği her şeyde şeker vardı.
Her zamanki gibi çocuklar Cadılar Bayramı partisinde toplandı ve her yıl olduğu gibi kraliçenin sunduğu ikramlarla midelerini doldurdular. Her zamanki gibi harika zaman geçirdiler ve gecenin sonunda aileleri gelip onları evlerine götürdü. O gece bütün köy için korkunç bir gece oldu. Bazı çocuklar feci şekilde hastalandı. Hatta birçoğu öldü. Kızımda minik bir mırıltı sesi duydum ve ona baktığımda huzur içinde uyuduğunu gördüm. Alnına bir öpücük kondurdum ve sessizce odasından çıktım. Hikayenin sonuna geldiğimde her zaman "Ve bu yüzden kapı kapı dolaşmama izin vermiyorsun, değil mi?" derdi. O korkunç Cadılar Bayramı gecesinde 6 yıl önce deli bir kadının çocukların şekerlerini zehirlediği zaman geldi aklıma. Siren sesleri gecenin havasını dolduruyordu ve sokakta panik içinde ağlayan anne babalar vardı. Komşum evinden fırlamıştı. Kollarında baygın oğlunu tutuyordu. Basamağın üzerindeki bal kabağı devrilip patlayarak kaldırımda ezildi. Bense verandamda durup önümdeki dehşeti algılamaya çalışırken etrafa bakıyordum. Bazı çocuklar ambulans gelmeden önce çoktan ölmüştü. Aşağıdaki saat tam 12'yi çaldığında bu ses beni gerçekliğe geri döndürdü. Ve dönüp kızımın odasına baktım. Cadılar Bayramı'nın lanetli saati gelip geçmişti ve özel günümüz sona ermişti. Yatağı boştu.